ZÜMRÜD-Ü ANKA Masalları. Mükemmelliğe giden yolda karşılaşılan yedi engel ve bu engellerle başa çıkmanın yolları. ZÜMRÜD-Ü Anka efsanesinden uyarlanmıştır.
Bölüm iki. Sevgi, Aşk, Kırlangıç Maşa ve Kelebek Luna. Kışın soğuk ve karlı görüntüsü yankı ormanında yavaş yavaş kalkıyormuş. Güneş tepeden yemyeşil ağaçların üzerine vururken çimenlerdeki karlar da eriyip yerini rengarenk, mis kokulu çiçeklere, menekşelere ve zambaklara bırakıyormuş. Ağaçlar üzerinde açan küçük tomurcuklar ve dallarında ötüşen kuşlar baharı müjdelemeye başlamış ormanda yaşayan diğer canlılara. İlkbaharın gelişinin ardından sıcak diyarlara göç etmeye başlayan kuş sürüleri gökyüzünde süzülerek dans etmeye başlamış. Beyaz bulutların arkasına saklanan güneş ışığı göz kamaştırırken yankı ormanında bahar havası sevinçle karşılanmış. Ve birden gökyüzünde bir kırlangıç sürüsü belirmiş. Tavşan Fırfır, "O da ne? Yoksa bir kırlangıç sürüsü mü?" Püskül, "Gökyüzünde görsel şölen var arkadaşlar. Hemen bakmalısınız." Ormandan neşeli kahkahalar yükselirken gökyüzünde durumlar biraz farklıymış. Çünkü pusuda bekleyen kötü kalpli avcı hedefi belirlemiş ve kırlangıç Maşa'yı vurmuş. Köstebek Püskül, "Arkadaşlar, üzerimize doğru gelen bir şey var. Dikkatli olalım." Zürafa Dobi, "Olamaz. Sanırım kötü kalpli avcı kırlangıcı vurmuş olmalı." Maşa'nın canı çok yanıyormuş ve daha fazla gücü kalmadığı için kontrolünü kaybedip sürüden ayrılarak gökyüzünden bulutların arasından süzülerek yankı ormanına düşüvermiş. Birden etrafı diğer hayvanlar tarafından çevrelenmiş. Dobi, "Sevgili kırlangıç, bizi duyabiliyor musun?" Püskül, "İyi misin?" Ne olup bittiğine anlam vermeye çalışsalar da Maşa'ya yardım etmeye başlamışlar. Maşa'nın canının acısı ve düşme hızıyla baygınlık geçirmiş. Maşa siyah, iri ve parlak gözlerini aralamaya çalışırken güçlük çekiyormuş. Oysa ne kadar keskin, hızlı hareket edermiş gözleri. Epeyce yorgun düşen Maşa bir süre daha uykuya devam etmiş. Günler birbirini kovalarken Maşa ile ilgilenen hayvanlar onu iyileştirmeyi başarmışlar ve sonunda Maşa iyileşmiş. Gün ışıklarıyla gözlerini açan Maşa artık daha iyi hissediyormuş. Birdenbire bir ses onu korkutmuş. Püskül, "Günaydın sevgili kırlangıç, daha iyi misin?" Maşa, "Bay Köstebek, bana ne oldu? Neden buradayım?" Püskül, "Sevgili kırlangıç, ufak bir kaza geçirdin ve yankı ormanına düştün. Ben Püskül ve can dostlarım senin iyileşmeni sağladık. Şimdi daha iyisin, endişelenme. Yankı ormanına hoş geldin."
Maşa'nın iyileşmesinin ardından ormanda tekrar bahar havası esmeye başlamış. Tüm sevimliliğiyle tek tek herkesle tanışan, arkadaşlık kuran Maşa kısa süre içinde diğer hayvanlar tarafından çok sevilmiş. Ormanı keşfetmeye ve tanımaya çalışan kırlangıç, büyük dut ağacının altına kocaman yeşil yaprakların üzerine kendini sıkıca sarmış bir tırtıla rastlamış. Dikkatini çeken Koza ile tanışmak için pupa evresinin tamamlanmasını ve kelebeğe dönüşmesini heyecanla bekliyormuş. Birinci gün, üçüncü gün, yedinci gün derken minik tırtıl hala kelebeğe dönüşmemiş. Bu duruma Maşa çok üzülüyormuş ama asla sabrından ve minik tırtıla duyduğu sevgiden vazgeçmemiş. Ve sonunda tırtıl pupa evresini bitirip gelişim sürecini tamamlayarak çok güzel, kocaman mavi kanatları olan bir kelebeğe dönüşmüş. Tüm sevimliliğiyle kırlangıca seslenmiş. Kelebek, "Merhaba." Maşa şaşkınlık içinde kekeleyerek Maşa, "Merhaba sevgili kelebek" diyebilmiş. Hızlıca can dostlarını hemen çağırmış ve yeni dostları kelebek ile tanıştırmış onları. Sıra ise sevimli kelebeğe isim düşünmeye gelmiş. Herkesten ayrı bir isim fikri çıkıyormuş. Çok zorlanmaya başlamışlar. Çünkü herkesin istediği ve sevimli kelebeğe yakışacak ortak bir isim koymaları gerekiyormuş. Ve sonunda bulmuşlar. Onun adı Luna olmuş. Tesadüfen yankı ormanına düşen kırlangıç burada yeni ve sevgi dolu arkadaşlıklar kurmuş. Hep beraber eğlenmişler. Ama burada en çok sevdiği arkadaşı Luna olmuş. Onunla daha çok vakit geçirmiş, daha çok eğlenmiş. Çünkü Luna'nın gelişi sabırla ve sevgiyle beklemiş. Bekledikçe de sevgisi kat kat büyümüş. Luna, Maşa'ya sevginin başlangıcını ve bunu devam ettirebileceğini öğretmiş. Sevimli kırlangıç Maşa kendisine yardım eden Fırfır, Püskül, Luna, Dobby ve diğer can dostlarına vefasını onları çok severek, iyi niyetli, sevecen davranarak ödemiş. Püskül, "Güle güle sevgili kırlangıç." Dobby, "Bizi unutma sakın." Luna, "Seni çok seviyoruz Maşa." Fırfır, "Daha dikkatli olmalısın dostum, bunu unutma." Kış tekrar yankı ormanın üzerine örterken sevimli Maşa can dostları tarafından ailesinin yanına sıcak diyarlara uğurlanmış.